Bizi görelim bakalım. Valla ben bu haftaya çok iyi başlamadım ama inşallah güzellikler olsun. Bir bakalım mı? Neler yaşayacağız?
Hemen bakalım.
Hangi alanda yıldız eksik? Gelsin tablomuz. Önce bir tabloyu görelim bakalım. E çok güzel. Aşk güzel, para güzel.
Ya olumsuz e, bak acı yaşadığımız her şey aslında eksik olanı öğretir ya bize. Özellikle hafta başı günlük yaşamınızda e, çalışma hayatınızın yoğunluğu, koşturmaya yetişememek ve aynı zamanda her işi mükemmel bir şekilde her an istediğiniz gibi oluşturmanın mücadelesine girebilirsiniz.
Hı hı.
Ama yoğun bir çalışma haftası içerisinde olduğunuz gibi yeni projelere başlamak, yeni tekliflerle karşı karşıya kalmak, yeni çekimler, yeni işte örneğin sen bir boğasın, yeni projeler, planlar, teklifler, toplantılar içerisinde olabilirsin.
Hmm.
Karar vermekte zorluk çekebilirsin bir boğa olarak. Birçok boğa da iş hayatında yeni planlar, projeler içerisinde olabilir. E, alışkanlıklarıyla yeni teklifleri sorgulayabilir boğalar bu hafta her konuda. E, sağlık ve sıhhat konusunda özellikle kilo alma, e, vücudun ödem tuttuğunu hissetme, e, şişmanlayacağım diye korkular yaşama, şekere dikkat diyoruz boğalara bu hafta beslenmeye dikkat ederken. E, mümkün olduğunca sağlıklı beslenmeye, geç saatlerde yemek yememeye, yediğiniz zaman da pişman olmamaya özen gösterin sevgili boğalar. Aynı zamanda e, kan dolaşımı ile alakalı bazı hassasiyetler olabilir. E, veya vücuttaki damarlarla ilgili boğalarda şikayetler olabilir. Ufak tefek e, kafa karıştıran, düşünceleri endişelendirecek olan da kaygılar olabilir. Ama bedensel hiçbir tehlike söz konusu değil. Ama iş hayatınızda bir boğa olarak yeni başlangıçlarınızda mükemmelin de mükemmelini ortaya çıkarmak için e, enerjinizin üzerinde bir enerji harcayacağınız için e, gereksiz yere koşuşturma yaşayabilirsiniz. Biraz olura bırakın planlarınızı, akışa bırakın.
Akışa.
Karar vermekten hiç çekinmeyin çünkü gezegenlerin kombinasyonu bu dönem önünüze gelen fırsat ve teklifleri korkusuzca değerlendirin, yeni planlar yapın, amaçladığınız her şeyin üzerinde başarıya ulaşacaksınız. Boğalar zaten ciddi ilişkilere başladı, yalnız olanlar. E, bu dönem evlilik kararı çok duyabilirsiniz hayatınızdaki boğalardan. Ev değiştirebilirsiniz, çevre değiştirebilirsiniz, yeni bir yuva kurabilirsiniz, yepyeni bir düzene sahip olabilirsiniz. Yani hayatınızda yenilikler olacak. Ee, daha çok birçok boğa için beklentilerin üzerinde gelişecek ve gerçekleşecek bugünkü planların İlerisiyle ilgili de umulmadık mutluluklar olası. Boğalar için çok güzel bir hafta, çok verimli bir hafta.
E çok güzel.
Kesinlikle sadece davet ve organizasyonlarda karşınıza gelen insanların ufak tefek eleştirileri olabilir. Ee, örneğin giyiminiz eleştirilebilir, pabucunuz eleştirilebilir, sürdüğünüz oje eleştirilebilir. Erkekseniz taktığınız kravat ya da kol düğmeniz eleştirilebilir. Unutmayın, sizin beğenip taktığınız her şey önemlidir. O yüzden bu hafta biraz boğalar kıskanılacak. Kıskanılmadan kaynaklı da eleştiriler olacak. O yüzden ben boğalara diyorum ki kıskanılmak güzel şeydir. Kıskananların kalbine Rabbim genişlik versin ki kıskançlıktan arınsınlar ve kurtulsunlar.
Amin.
Ve bu hafta boğalar beklenti içerisinde bulundukları parasal konularda. Boğa parayı sever ama nasıl sever? Kazanıp paylaşma. Ee, kazanıp biriktirmekten ziyade paylaşma. Bu dönem, bu dönem elinize geçecek olan ödemeler. Örneğin maaşınızda bir zam bekliyorsanız ayın sonuyla birlikte mutlaka beklentisi içerisinde bulunduğunuz bir e, zam gelebilir, bir ödeme size yapılabilir. Ödenekleriniz varsa bunlarla ilgili de sonuç alabilirsiniz.
Harika. Yani parasal anlamda boğalar şanslı. Aşk anlamında şanslı.
Verimli, çok şanslı, şanslı.
Sağlık açısından
Sadece ve sadece yemeye, içmeye ve beslenmeye dikkat diyoruz. Bir de kan dolaşımı ya da damarlarla alakalı rahatsızlıklarımız varsa ihmalci olmamaya özen gösterelim.